Görüyor musun? Düz, düz yerde mezar oluşturmuş. Vay be. Bizde hiç böyle bir yöntem yok ha. Yukarıya doğru alıp da üstünü doldurma. Hiç gördün mü Türkiye'de?
Ya buraya girmek de zor ya.
E, örgü, bak örmüşler ya adamlar, duvar örmüşler. Ya girse ne olur, giremezse ne olur. Zaten
Zaten
içini çek abi, bak üç tabaka. Bence buraya üç kişi gömüyorlar. Her birine. Kat kat.
Ya Şahin Hocam üç kişi doğru ya.
Ya ya, üst üste mezarlar.
Sen hangi kat tabakadan istiyorsun?
Ben ortada durayım da. Ben şöyle bir göstereyim. Mezarları çekelim. Evet, kazılmış mezarıma Fatiha. Ha şöyle de bir çek. Bak halim.